Şu kahveyi içmeden güne başlayamıyorum. Ne yalan söyleyeyim. Londra derbisini.
Ya Arsenal'ı el birliğiyle şampiyon yapar mıyız? Onu da konuşalım.
Yapamayız el birliğiyle şampiyon.
<chuckles> Sadece bu <chuckles>
Oraya <laughs> Manchester United bu ligde birçok maçta Chelsea'den, City'den daha fazla zorlanacaktır. Takımın şu anki görüntüsü, yapısı, oyunu onu gösteriyor.
Herkese merhaba. Nesine Premier'den harika bir yayın daha başlıyor. Bunu hissediyorum en azından. Çünkü karşımda güzeller güzeli bir insan var. <chuckles> Ne güzel bir şey üstündeki senin.
Yani şanlı Real Madrid'imizin armasını da taşıyan bir Real Madrid üstü.
<chuckles> Şanlı Real Madrid. <chuckles>
Evet. Dün de kendilerinin maçını anlattım.
Ne güzel.
6 tane attılar. Keyfimiz yerinde. Ama güzeller güzeli denince, güzeller güzeli denince benden önce bu programda siz varsınız efendim.
Yüzüne yansımış. <chuckles> <chuckles> Çok teşekkür ederim. Yayında emeği geçen bütün arkadaşlarımıza da teşekkür ederek sohbetimize başlayalım istiyorum ben. Biz böyle şakayla karışık hep böyle kolaj molaj bilmem ne falan diyoruz. Geçtiğimiz hafta daha geçen sene yaptığımız yayınlarda arkadaşlarımızın bize keyifle yaptıkları kolajlardan artık yapmıyorlar ama biz kendi kolajımızı kendimiz yapalım. Yayın öncesinde de mesajlaşırken bunu konuştuk, mutlaka söyleyelim istiyorum. İyi bir şey yaptıysak, doğru bildiysek bunun üstünü çizmek, altını çizmek, altını çizmek. Yanlış bir şey yaptıysak da üstünü çizmek taraftarıyım ben. O yüzden Chelsea galibiyetiyle başlayalım bence. Ne güzel kahve içiyorsun.
Evet, Chelsea bu arada evet, şu kahveyi içmeden güne başlayamıyorum.
<chuckles>
Ne yalan söyleyeyim. Aydınlanmak ve kendimi bulabilmek için
Ben de reklam almadan şurada içiyorum kahve. <chuckles>
ben de öyle içeyim ya. Şöyle markayı kapatarak.
Dur ben de içeyim. <chuckles> Hiç anlaşılmadı.
Sevgili Burcu, dedik ki <laughs> Chelsea kazanır. Yani evet, Tottenham iyi başladı lige. Güçlü takım şu bu ama Chelsea başka bir seviyede ve bu sene zaten Thomas Tuchel geçen sene takıma devreden önce gelmişti. Frank Lampard'ın yerine geldikten sonra takım savunmasını çok güçlü bir noktaya çekmişti. Chelsea'nin en büyük sıkıntılarından biri olan kolay gol yemeye zaten merhem olmuştu Thomas Tuchel. Üstüne bir de Romelu Lukaku gibi bu programda sezon başından beri sık sık altını çiziyoruz ama şu anda dünyanın pozisyonunda en iyi 2-3 oyuncusundan birini. Tam bir canavar Romelu Lukaku. Yani fizik var, güç, bitiricilik, rakip savunmayı dağıtıyor, gol atıyor, orta sahaya geliyor, orta saha oyuncularıyla pas trafiğine giriyor, rakip savunmanın ilgisini çekiyor, her şeyi yapıyor ve Romelu Lukaku eklenmesiyle beraber Chelsea daha da yenilmez bir takım haline geldi ve artık ciddi bir şampiyonluk adayı görüntüsü vermeye başladı. Ben o nedenle Tottenham'ı Geçeceklerini düşünüyordum. Aslında şunu da parantez açalım. Tottenham'a da bir yerde hakkını teslim edelim. İlk yarım saat özellikle Tottenham beklentilerin üstünde oynadı ve Chelsea'yi epey zorladı. Orada bir gol bulabilselerdi bizim tahminlerimizin tersinde bir maçta ortaya çıkabilirdi. Ama Tottenham o golü atamayınca Chelsea sonra arka arkaya bulduğu gollerle rahat kazandı. Ben Chelsea'nin bu sene Manchester City kadar, Liverpool kadar şampiyonluk adayı olduğunu ve bu işi sonuna kadar götürebileceğini net bir şekilde gösterdiğini düşünüyorum.
Güzel. Bu arada tabii ki notlarımızda hep böyle şöyle bir not daha da var. Bunu hemen söyleyeyim. Rakipleri City puan kaybederken onlar başarıya doymuyorlar. Ve galiba bu hafta Chelsea ile Manchester City'de çok kritik bir maç tabii.
Beraber.
Aynen. Onu beraber değerlendirelim istersen.
Onu konularımız
Öyle mi? Öyle mi yapalım?
bittikten sonra 3-4 tane maça, şimdi mi konularımız arasında var mı Chelsea City maçı?
Tamam, okey. Yo, bence maçlara bakarken konuş. Var, evet, konularımız arasında da var ama bence de ligi değerlendirirken yani o
Konularımız arasında varsa şimdi konuşalım. Şimdi konuşalım sevgili Burcu.
Tamam. Konuşalım.
Ben konularımız arasında olduğunu unutmuşum bir an. Evet, konularımız arasında evet şeklinde bir uyarı da aldım.
Var, var, var.
Bu bana yakışmadı. Benim gibi bir profesyonel konulardan birini unutmuş.
Estağfurullah, ne demek aşkım?
Hiç yakışık almadı. Herkesten, başta editörümüz Onur'dan, sonrasında Sayın Esmer.
Sen mi anlatıyorsun?
Hayır, ben anlatmıyorum. Ben haftanın küçük derbisi olan Arsenal-Tottenham maçını anlatacağım. Londra derbisini.
Ya Arsenal'ı el birliğiyle şampiyon yapar mıyız? Onu da konuşalım.
Yapamayız el birliğiyle şampiyon.
<laughs> <laughs>
<laughs>
Sadece bu programı yapanların sinerjisinden oluşan bir gücü acaba <laughs> yollayabilir miyiz diye düşünüyorum.
Oraya da geliriz ama Pep Guardiola, Thomas Tuchel, Chelsea City'yi konuşalım. Şampiyonlar Ligi finali oynadı.
Tamam.
Şampiyonlar Ligi finalinde favori Manchester City olmasına rağmen Thomas Tuchel Pep Guardiola'yı alt etmeyi başarıp Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmuştu. Sezona da Manchester City'ye oranla biraz daha iyi başladılar.
Hı hı.
Senin de söylediğin gibi Manchester City Kevin De Bruyne'yi daha yeni yeni kullanabilmeye başladı. Ligin en değerli orta saha oyuncusu. Belki de dünyanın en değerli orta saha oyuncusu Kevin De Bruyne. Onu pek sakatlığından dolayı kullanamıyordu şu ana kadar Manchester City.
Hı hı.
Bu maçta ilk 11'de olmasını beklediğim oyunculardan biri Kevin De Bruyne. Elbette mesela Şampiyonlar Ligi finaline bundan 3-4 ay önce çıkarlarken City favoriydi. Şu anda City'nin favori olduğunu söylememizin çok kolay olmadığı bir maç haline geldi. Chelsea o arayı kapattı ve şu anda sıklet olarak bence dengede duran iki takım var. Manchester City'nin son maçta organizasyon problemlerini, yaratıcılık ve gol bulabilme problemlerini de gördük. Ama cumartesi öğlen saatlerinde oynanacak bu maçı ya zaten futbol seven herkes seyredecektir. Çok da güzel bir saati var, 14.30. Tam böyle öğlen Çayınızı kahvenizi alıp ekran başına geçmelik bir maç. Yani sadece Chelsea ve Manchester City olarak düşünmemek lazım. KJ'de arkadaşlarımız da veriyor. Şu anda dünyanın en iyi 4-5 teknik adamından ikisinin karşı karşıya gelişi ve ne zaman karşı karşıya gelseler bir satranç maçı, bir satranç mesaisi görüyoruz kenarda. Hamle, karşı hamle, hamle, karşı hamle, taktik, şu bu. Çok keyifli geçecek. Ben bu sefer de Chelsea'yi çok önde görüyor insanlar. Ya Chelsea çok önde görmüyorlar ama Chelsea daha formda olduğu için Manchester City'yi biraz hakir görmeye başladılar. Ben buna da çok katılmıyorum. Manchester City'nin kalitesi ne kadar önemli bir şampiyon olduğu belli. Beraberlik ihtimalinin de ağır bastığı korakor kıran kırana müthiş bir ziyafet bekliyorum.
Ne güzel ya. Süper söyledin. <laughs> Peki geçtiğimiz haftanın maçlarından bir tanesi de Brighton Leicester City arasında oynandı. Maçla ilgili neler söyleyeceksin? O maçla ilgili neler söyleyeceksin?
Şimdi iki tarafa da konuşmak lazım. Brighton'ı biz bir iki hafta önce almıştık.
Hı hı.
Hatta sevgili Onur Brighton'ı ilk başta konular arasına almıştı.
Evet.
Sonra çıkarttılar. Ben dedim ki bu Brighton takımını geri alalım konular arasına. Böyle ufak tefek bir takım gözüküyor ama çok etkileyici işler yapıyorlar. Bu hafta da Leicester'ı yendiler ve ligde 3. sırada şu anda Brighton. Tabii ki oralarda kalamayacaktır. Yani çapı, kadrosu, gücü buna müsait değil. Ama Brighton'ın geçen seneden farklı olarak yapabildiği bir şey var. Geçen sene çok üretken ya da çok iyi oyunlar oynamasına rağmen skor alamayan, skor aldığı zaman skoru tutamayan, koruyamayan bir takımken bu sene gol de atabilen, gol attığı skoru alabildiği gibi sonrasında skoru koruyabilen bir takım haline de büründü. Graham Potter zaten çok saygıdeğer bir teknik direktör. Bunu her seferinde konuşuyoruz. Burada çok iyi bir iş yapıyor. Brighton açısından bunu söylemek gerekirken Leicester'a da ufak değinmemiz lazım. Çünkü Leicester bizim çok da yakından takip ettiğimiz bir takım. Çağlar Söyüncü'den ötürü. Hem Çağlar'ın bireysel performansında, bireysel formunda hem de Leicester'ın takım formunda biraz düşüş var maalesef. Çağlar da Euro 2020'de Türk milli takımıyla yaşadığı o çok kötü deneyimin ardından bu seneye çok iyi başlayamamış gibi gözüküyor. Benim çok sevdiğim bir oyuncu. Yani zaten milli bir oyuncumuz, milli bir gururumuz ayrı konu ama benim kişisel olarak oyuncu olarak da çok sevdiğim bir oyuncu. Yani milli takımın bütün oyuncuları değerlidir elbet ama bazılarına kendinizi daha yakın hissedersiniz. Çağlar benim böyle hissettiğim bir oyuncu. Ama hem onda hem Leicester'ın genel görüntüsünde biraz sıkıntılar var.
5 haftada 3. mağlubiyetini aldı Leicester ki yani Leicester 5 maçta 3 kez kaybedecek bir takım değil. Evet, Manchester City ile falan oynadılar arada. Ama yine de ne olursa olsun Leicester'ın özellikle hücumda başlayan ama sonra savunmaya da sirayet eden problemleri var. Brendan Rodgers'a da önemli iş düşecek. Çok güçlü bir kadrosu, çok tecrübeli bir takımı var. Artık yavaş yavaş Leicester'ı geçen senelerdeki seviyesine geri getirmek durumunda teknik direktör Brendan Rodgers.
Peki. Bir başka konumuz da şu, United'da bir türlü penaltı kurtaramayan bir kaleci sorununu 90+5'te kurtardığı penaltıyla maçı, yani tırnak içinde yine söylüyorum, kazandıran kalecimiz var. Ve bu arada da şöyle bir şey, o notu mesela çocuklar yazdığı için de mutlaka söyleyeyim. Sadece penaltıyı kullanmak için de son dakikalarda oyuna sokulan bir oyuncu var karşısında, değil mi? Mark Noble.
Mark Noble. Mark Noble.
Neler söyleyeceksin? Hı. Neler söyleyeceksin?
Ya bu çok ilginç. Hafta boyunca konuşuldu. Şimdi birincisi, yani tırnak içinde söylemene gerek yok. Tırnak içi tırnak dışı bu maçı De Gea'ya getirdi. Yani o son saniyede çünkü maçın son pozisyonu, yani öyle bir anda geldi ki penaltı. Gol olursa maç berabere bitecek. Gol olmazsa United kazanacak ve De Gea kurtardı. Hakikaten takımını da kurtardı. Tabii dramanın 2 dakika önceye sararsak drama daha da büyüyor. Şöyle Burcu, 89. dakikada maç 1-1'di. 89. dakikada atıyor Manchester United golü. 2-1 öne geçiyor son dakikada, son dakikaya gelirken. Ve yani zaten 1-1 berabere götürdüğü bir maçta son saniyelerde, son dakikalarda öne geçiyor. Son dakikalarda öne geçtikten sonra da son saniyede aleyhine bir penaltı çalınıyor. Senin de söylediğin gibi David De Gea 2016'dan bu yana penaltı kurtarmıyordu. Hatta geçen sene UEFA Avrupa Ligi finalinde Villarreal ile karşılaştıkları mücadelede maç penaltılara gitti. Penaltılarda 11 penaltı atıldı. Kimse kaçırmadığı için. Ve David De Gea bu 11 penaltıyı da kurtaramadı. O nedenle de eleştirilmişti. Kardeşim bir tanesini de tut be falan gibisinden. Ama burada çok çok kritik bir penaltıyı kurtardı. De Gea çok iyi bir kaleci ama yani penaltı kurtarmak başka bir şey. Penaltı kalecisi olmak başka bir şey. De Gea'dan çok daha düşük profilde ama penaltılarda çok daha usta kaleciler de var. De Gea çok üst seviyede bir kaleci ama penaltı konusunda zayıf bir kaleci. Penaltı kurtarmakta zorlanan bir kaleci. Fakat senin söylediğin oh maşallah yarasın. Senin söylediğin konu ilginç. Şöyle, West Ham bu sene zaman zaman penaltı problemi yaşadı ve takımın penaltıcısı, takımın en yüzdeli penaltı atan oyuncusu da Mark Noble.
O da 95. dakikada bu penaltı kazanıldığında kenardaydı. Teknik direktör Moyes burada bir risk, bir kumar oynadı. Ya daha doğrusu şöyle, şimdi diyebilirsin ki ya adam takımın en iyi penaltıcısı ve attığı bütün penaltıları atıyorsa oyuna alınması penaltı için normal değil mi?
Tabii.
Ya böyle düşünüldüğünde David Moyes'a hak verebilirsiniz. Daha önce bazı oyuncularınız penaltı kaçırmış. Bu sene diğer oyuncular attığı zaman penaltı kaçıranlar var. Oysa Noble çok güvenli bir şekilde atıyor. Ama futbolda ya da herhangi bir sporda bir de oyuna sıcak olmak diye bir şey var. Yani 5-10 dakika oyunun içinde bulunmak, hafif bir ısınmak oyuna, bir terlemek gibi.
Bravo, doğru.
Mark Noble oyuna girer girmez penaltı noktasına gitti. Daha maçla alakalı o tansiyon, maçla alakalı ısınma, o adele ritmi, kas ritmi, oyun şeyi, tabii bunları ben çok çok iyi bilemem ama profesyonel bir futbolcu olmadım hiçbir zaman. Ama çok fazla yazılır çizilir bunun üzerine ve evet, yani bu tarz penaltılar için oyuna giren oyuncular zaman zaman kaçırır da penaltı. Mark Noble usta bir penaltıcı olmasına rağmen bunu kaçırdı. Ben buna bağlıyorum. Yani maçın son saniyesinde sadece bu görev için soğuk bir şekilde oyuna girmesine bağlıyorum. Ve evet, West Ham'ın canını yaktı bu penaltıyı kaçırarak.
Belki de gezegenler o sırada bir araya gelmişti diye düşünüyorum. <laughs> Şöyle bir şey. Ben az önce işte bu şey Chelsea meselesini konuşurken sen Arsenal dedin diye o sırada son konumuza giriyorum bu arada. Arsenal'ı el birliğiyle şampiyon yapar mıyız filan dedim ama işin şakası, ama yine de son iki maçtır kazandıkları için kötü bir Arsenal görmüyoruz yani sonuçta. Onunla ilgili bir şey söyler misin son kapanışta?
Haklısın. Yani ilk 3 maçında arka arkaya yenilgiler aldı Arsenal ve gerçekten çok moral bozucu bir başlangıçtı Mikel Arteta'nın takımı için. 4. ve 5. maçlarını 1-0 1-0 kazanırken böyle insanların içini çok hoş eden, oh ya tamam bizim takım kendini buldu, bizim takım iyi top oynuyor, <laughs> kendimize geldik görüntüsü verdi mi o tartışılır. Ben iki maçta da, Arsenal'ın kazandığı iki maçta da son iki haftada oyunu hala çok problemli ve yetersiz görüyorum. Daha Arsenal'ın bu oyunu güçlendirmesi, bu oyunun üzerine koyması lazım. Pozisyon bulmakta, orta sahada oyun ritmi, pas trafiği bu gibi noktalarda sorunları var. Ama yani hiç yoktan iyidir tabii ki. Yani arka arkaya bütün maçlarını kaybedip düşme hattına inen, ligde son sıraya kadar inen Arsenal'dense kötü bile oynarken kazanan bir takıma dönebilmeleri önemli. Ama asıl büyük testi bu hafta benim de anlatacağım pazar günü, yanılmıyorsam 19.30'da olması lazım. Benim de anlatacağım mücadelede Kuzey Londra derbisi güçlü Tottenham'a karşı verecekler. Tottenham Arsenal maçlarının çok ayrı bir yeri vardır İngiltere'de. Kuzey Londra'da birbirinden Sportif sınırlar içerisinde nefret eden diyelim. Yani nefret kelimesini de kullanmak istemiyorum ama hakikaten öyle. Yani birbirini hakikaten hiç sevmeyen aynı bölgenin iki böyle düşman kardeşi diyebileceğimiz takım. O yüzden birbirleriyle olan rekabetleri ve maçları çok önemlidir. Bu hafta Tottenham karşısında bence Arsenal hakikaten toparlanmaya başladı mı? KJ'de yazıyor ya, Arsenal toparlanmaya başladı. Arsenal gerçekten doğru bir yola girdi mi? Arsenal gerçekten problemlerini çözmeye doğru gidiyor mu? Burcu Esmersoy, Erman Yaşar ve buradaki bir avuç insanın yarattığı sinerji Arsenal'ı daha yukarı sıralara çıkarabilecek mi? Bu sorunun cevabını bence pazar günü göreceğiz.
Maç bu arada 18.30'da gözüküyor, onu da söyleyeyim. Yan gözle baktım.
Anlatacağım maçın saatini bilmemem lazım.
Seni de düzeltiyorum. Seni de belki de yani ben yanlış görüyor olabilirim. Kusura bakma.
Yok yok, 18.30 olması lazım, doğru.
Seni asla düzeltmek istemem. 18.30 gözüküyor. Arsenal Tottenham'ı konuştuysak o zaman zaten Manchester City Chelsea Manchester City maçını da konuşmuştuk. Ben Manchester United Aston Villa maçına da bakalım isterim. Yine cumartesi günü 14.30'da aynı saatte oynanıyor bu maç bu arada. İster misin Manchester United Arsenal?
United biraz, tabii ki isterim. Manchester United biraz şansı da yaver giderek maçlar aldı ve yani puan durumunda şu anda tepedeler. İyi bir noktadalar.
Hı hı.
Ama ben onların oyununu Chelsea, Manchester City ve Liverpool kadar güçlü bulmuyorum. Cristiano Ronaldo çok önemli bir ekleme tabii ki ve Cristiano Ronaldo oynadığı her maçta gol atıyor. Böyle bir adam yine attı. Yine atacaktır. Aston Villa maçında da atarsa kimse şaşırmaz zaten. Bir tane, iki tane atıyor sürekli Cristiano Ronaldo. Ama Manchester United evet bu sene şampiyonluk yarışını sürdürebilir, sürdüremez onu bilmiyorum ama diğer üç rakibinden, yani Chelsea'yi izlerken diyorsun ki sevgili Burcu, ya adamlar top oynuyor, bu adamları yenmek çok zor.
Hı hı.
Liverpool'u izlerken diyorsun ki gerçekten iyi takım. Yani Manchester City evet bu sene bir takım problemler yaşıyor ama onların ne kadar büyük bir canavar ve ne kadar güçlü bir oyun olduğunu biliyoruz. Manchester United işte böyle son anlarda dönüyor. Bu maçta 90'da attı. Adamlar 90 artı 5'te penaltıyı kaçırdı falan. Biraz şansının da tabii şansınızı kendiniz yaratırsınız. Manchester United'ın bu anlamda hakkını da vereyim. Ama ben Aston Villa maçının da onlar için çok kolay geçmeyeceğini düşünüyorum. Manchester United tabii ki favorisi maçın.
Hı.
Tabii ki favorisi. Ama Manchester United bu ligde birçok maçta Chelsea'den, City'den daha fazla zorlanacaktır. Takımın şu anki görüntüsü, yapısı, oyunu onu gösteriyor. Gol seçeneğinin mantıklı olabileceği bir maç aynı zamanda. 2.5 üstü gol ya da karşılıklı gol.
Hadi bakalım. Yol gösterdim diyorsun. <laughs> Tamam, afiyet olsun. Çok çok teşekkür ederim. Yine keyifli bir yayın oldu.
Ben teşekkür ediyorum. Büyük bir keyifti.
Güzel bir hafta sonu. Güzel bir hafta sonu olsun. Futbol severler için. Senin için de güzel bir maç olsun. İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Sevgilerimi sunuyorum.
Aynen karşılıklı.
Görüşmek üzere. Benden de size kalpler.
Bay bay.
Ben de şuradan kalp göndereyim.
Çok teşekkür ederiz. Bizi izleyen herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Yayında emeği geçen herkese de ayrıca teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.